O, o fırsat bence bu sene bizim ayağımızda. Yani ben e, Galatasaray şu son iki maçında bir sürpriz çıkartacak diye düşünüyorum.
Abi inşallah. Ben son e, City Sunderland maçını izledikten sonra ben acayip umutlandım. Sunderland bir bastı, bir bastı abi. İnanamazsın.
Hı hı.
Şey, City'nin ay- eli ayağına dolandı. Yani düşün ki kitabını yazmış bu işin. Geriden oyun kurma, yani setle çıkma.
Ama abi City var ya, City tam bizlik takım biliyor musun? Yani.
Bak, oyuncular bu arada yani dünyanın en iyileriyle bu oyunu oynuyorlar ama Sunderland var ya çiğnedi ya resmen sahada.
Hı hı.
Ben o gün bak kime mesaj attım çok emin değilim ama bir arkadaşa attım sanırım. City maçını alırız dedim yani. O ya tabii ki bizimki o anki formumuz, işte iştahımız, bütün hava şartları vesaire her şey iyi olursa yani Sunderland'in yaptığı işi biz daha iyi yaparız. Çünkü Sunderland o maça özel o oyunu oynadı. Biz her maç o oyunu oynuyoruz. Yani her maç o baskıyı yapan takımız biz.
Aynen. Ben de o yüzden sana söylüyorum yani hani e, City'yi tek bir şekilde tuş edebilirsin.
Biz biliyoruz nasıl yaptığını. Yani olabilir.